Bunu oraya vereceğiz. İzle. Nasıl oldu bu ya? Tiketi yok. Şu kutusunu alacağım. O bunda da bir şey yokmuş ki. Adamın şeyi bitmiş.
İslam abi kadar akıllı bir insan görmedim.
Aldım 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 aldım. Öldürdüm onu. Öldürdüm onu be. Yes boy. Easy boy. Motherfucker.
Yok ya, az var.
Ne diyorsun? Orospu sözü ama Fener yazar. <laughs> Kendinden iyi biliyorsun ha. Almayayım eyvallah. Kötü söz. Katı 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 sahibin. Adam burada güzel. Adam büyük ihtimal köprüyü tutuyor. O köprüden geçmeyeceğim. Ya Gökhan amına koyayım havaya bakmadan mı atıyorum sen şuraya al amına koyayım. Oraya nasıl gitti amına koyayım? Beni sinirlendiriyorsun Gökhan. Tamam tamam.
Yat yere yat yere yat yere. Yat yere. Yat yere yat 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 yat. Silahını bırak, silahını bırak, silahını bırak.
Bıraktım yere.
Silahını bırak. Silahını bırak. Silahını bırak. Bir daha görmeyeyim. Gel arabaya, arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Çabuk.
Ha.
Arabaya gel, arabaya gel. Bin, arabaya bin. Bin arabaya.
Tamam.
Bin arabaya, bin arabaya. Birini vurayım. Kanka iniver, sen in, sen in, sen.
Selamun aleyküm.
Bin arabaya.
Arkaya bin siktir et, arkaya bin.
Arkadaşlar götürüyoruz, götürüyoruz. Markete götürüyoruz. Evet, tamam.
Ha bu ki?
Vurma lan.
Oğlum demin niye bana sıktı?
Vurma.
Ben vurmadım ki adam. Oğlum adam sıkı. Adam vuruyor adam, ben mi vurdum, adam vur. Ne yapıyorsun? Amına kodum Mehmet'i. Mehmet ne yapıyorsun ya? Amına kodum kafaya mı yedin Mehmet? Mehmet kafaya mı yedin Mehmet ya? Tele beni iyice bak.
Bravo kazandım.
İşte bu.
Helal olsunsa kuçum benim be.
Değil ya öyle bir an böyle hani Celal giriyor mu ya?
Banla. Salağa banla. Lan üstüne vuruluyor, ne oldu buna? Arabaya dur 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 arabaya dur.
Arabayı tutuyor. Lan oğlum mal mısın sen? Kim sıkıyor seni? Seni kim sıkıyor? Ha buraya kilitli. Burada bir açık kapı var. Arkanı dönme. Çay içiyorum. Çay içiyorum, adama dokunulmaz lan. Siktir git pit. Oğlum çocuk. In my 2 degrees I was. Diyor ki seninle görüşeceğiz. Derken bir şey daha bulduk burada, kayıt noktası. Oha, iki tane kayıt noktası var. Ne alaka bununla bu? O zaman bu park... Amına siktiğimin piçi. Seni görüşeceğiz. Ay ne Ay oh. Şöyle oyuncu koyuyor. Değil vallahi siklemiyorlar bizi. Uuu, hop bakayım. Beni demese iyi.
İslam abi özür dilerim, niye vurdun beni? İslam abi. İslam abi.
Aa, yürüyor kutu. Utanmış. Kızgın. Şeytan. Bok. Ah, piçe bak. Bak bok yollamış. Seninle görüşeceğiz şimdi. Ama dairede bir
Bireyden geçerim ha. At bakayım arabayı.
yemin atar. Ya şey yapa yapa gideceksiniz ha.